Peynir tüketmek zararlı mıdır? Peynirin sağlığa birçok anlamda katkısı olsa da bazı zararları da mevcuttur. Peynir nedeniyle ulaşabilecek zararları peynirin yapılış aşaması, peynirin türü ve tüketen kişinin genel sağlık durumuna göre değişim göstermektedir. Peynir çok tüketilen bir süt ürünüdür. Süt ve süt ürünleri bazı bünyelerde alerjik reaksiyonlara yol açabilir. Süt ve süt ürünlerine karşı alerjisi olan kişilerin peynir tüketmesinde dikkat etmeleri gerekmektedir. Yine bazı bünyeler peynirin içinde yer alan laktozu sindirmekte güçlük yaşayabilir. Dolayısıyla vücutta şişlik oluşabilir. Bazı bünyelerde yine amine içeren gıdalara karşı hassasiyet oluşabilir. Amineye karşı hassas olan kişilerin peynir tüketmemesi nedeniyle ciltte döküntü, baş ağrısı ve kan basıncında artış yaşanabilir. Yağlı ve tuzlu peynirlerin kilo yapıcı etkisi vardır. Kilo problemi olan kişilerin aşırı yağlı ve tuzlu peynir tüketiminden kaçınması gerekmektedir. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.